Geç kaldım zaten. Kapı açıkmış, hemen gireyim. Öğretmenim geç kaldığım için özür dilerim.
Olsun, bir şey olmaz yavrum, geç yerine.
Çıklar çıklar. Ulan okulda da yeniyiz. Yok böyle bir şey. Hocam sınav yapıyoruz. Ben sınav kağıdımı hemen yazıyorum. 2 2 çarpı 2 çarpı 2 eşittir 5.
Yavrum sen mal mısın? 2 çarpı 2 5 değil.
Eyvah eyvahlar olsun.
Yavrum bunu doğru düzgün yapsana.
Hocam alın kitabı ya, ben gidiyorum.
Al şu kitabını.
Arabama atlayacağım ben, arabama.
Al şu kitabını.
Arabama gidiyorum ben, arabama.
Sana telefon yasak.
Sana ne? Sen annem misin? Vallahi okuldan da kaçtım, basıyorum gidiyorum ya. Bas ulan bas. Yes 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 yes. Yes Michael Jordan. Yes my... Eyvah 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 eyvah. Neyse bir şey olmaz bence, bir şey olmaz bence. Eve gidelim. Of ya, geldik şöyle. Abi niye uyuyorsun ya? Zombi var zaten dışarıda. Of ya.
Ya uyandırma sana beni.
Geber.
Aa, vurma lan.
Bir daha yatarsan söylerim, burası benim yatağım. Lan bırak. Abimi bırak seni. Abim evden kaçtı. Arkadaşlar ev bana kaldı. Aa dayak düşkün düşkün düşkün. Uf, arkadaşlar neyse sabah görüşürüz. Arabama el koydular. Abi içeri gel ya. Nöbet mi tutacaksın? Hadi ben uyuyorum.
Lan beni içeri al.
Neredesin?
Buradayım. İçeri al beni.
Gel şuraya ya. Gel şuraya.
İçeri al beni. İçeri al beni.
Gel şuraya. Abi okula gidiyorum ben.
Tamam. Git. Git eşşoğlu eşek.
Eve gelince yemek hazırla ve ödevlerimi çıkar. Ben kaçıyorum.
Kapıyı kapat.
Yes. Sen kaparsın artık.
Hocam geldim.
Efendim, al şu kitabını.
Geldim. Kitabımı ver.
Al.
Tamam. Teşekkürler öğretmenim. Ben şöyle sırama geçeyim. Her gün farklı bir sıraya oturuyorum. Öğrenin bana siz problem sorun ya.
Evet, Asaf. Ben 8 yaşındayım. Anam benden 25 yaş büyük. Anamla benim yaşımın toplamı kaçtır?
Tamam. Hemen yazıyorum. Sen 8 yaşında mısın?
Evet, ben 8 yaşındayım.
8 artı
Annem 25 yaşında.
8 artı 25.
Annem 25 yaş büyük benden. Özür dilerim, yanlış söyledim.
8 5 daha. Cevap. Tamam, cevap 33.
Hayır, bir işlemi unuttun. Benim yaşımla annemin yaşını toplamadın. Toplasana benim yaşımla annemin yaşını.
Topladım ya, topladım, kitapta var. Kitapta var.
Ya hayır anne.
Okul bitti, okul bitti. Bay bay, okul bitti. Ben eve kaçar.
Ya mal mısın sen?
Eve kaçar zi, eve kaçar zi, eve kaçar zi, eve kaçar zi, eve kaçar zi. Brrr. Ulan çok yoruldum. Çok yoruldum. Çok yoruldum. Abi, abi neredesin? Aç kapıyı. Abi. Abim nerede? Ulan abi, ulan abi. Sen demek bana yemek hazırlamadan arkadaşlarınla buluşmaya gittin. Ben de bu evi yakmazsam benim adım Asaf değil. Hadi bakalım. Dur bir. Şu sandıkta çakmak olacaktı. Evet, alalım. Yan! Üzgünüm abi.
Kır kır kır.
Eyvah, ben de yanıyorum. Ben yanmamam lazım. Yine yandım. Üf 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 üf. Üf. Evi yakıyordum. İki ekmek aldım. Evi yakıyorum. İki ekmek aldım. Evi yakıyorum. Abi.
Abi.
Üzgünüm. Abi sana bir soru. Abisine ateş atan çocuk ne yapar? Abisinden intikam alır.
Aa, eşek sıpası. Yaktın beni, sen de yanıyorsun.
Gel Ben.
De yani.
<laughs> Arkadaşlar, bu videoyu izleyip abone olmayı unutmayın.
Tıp. Hocamın
Bu tarz içerikler istiyorsanız kanala abone olup like atın ve bye bye.
ve <laughs> bye bye.